Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün pazartesi ve Manchester City topları gelmiş hocam. Onları kontrol ediyoruz. Onun üzerine top açılımı yapıyoruz. Özel giriş bonusu olarak altmış bin G P verdi. Bugünü özel. Şimdi şu mesajlara gelelim. Hediyelerimiz varsa şu giriş bonuslarımızı hemen çekelim abi. Tertemiz. altı milyon altı yüz altmış üç bin üç yüz elli sekiz G P diyor. Tek seferde okudum. Güzel, güzel. Bende de gelişme var hocam. Gelelim sözleşme kısmına. Siz City toplarını açtınız mı? Kimlere çıkardınız? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. üç hakkımız var ve mükemmel oyuncular gelmiş. Haaland, Ruben Dias, Rodri, Bernardo Silva, Stones, İlkay, Akanji ve Grealish gelmiş. Burada hangilerini istiyoruz? Benim burada en çok istediğim oyuncu Ruben Dias arkadaşlar. Grealish gelse güzel olur. Grealish'i seviyorum. Onun dışında da kim gelebilir abi? Deneme açısından Stones gelebilir. Belki Akanji gelebilir. Siz kimler çıkardınız yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi gidelim bu oyuncuların bir full seviyelerine bakalım. Haaland'ı Showtime Haaland'la karşılaştıracağım. Neler fazla neler eksik onlara da bakalım. O zaman hocam ne yapıyoruz? eFootball Hub uygulamasına geçiyoruz. Oynat bakalım. Evet hocam, geldik City toplarına. İlkay Gündoğan gelmiş. Bunu en üst seviye dediğimizde doksan beşe çıkıyor. Takım oyun tarzımızı yüze aldığımızda doksan sekize kadar çıkıyor takım içerisinde. on numara olarak gelmiş arkadaşlar. Göbekte de oynayabiliyor. Dosta keza doksan oynuyor. O seride doksan üç oynuyor ama genel olarak göbek olarak gelmiş. Oynatılır mı buna bakalım. Top kontrolü doksan dört olarak gelmiş. Top sürme ve sıkı top tutma seksen dört seksen dokuz. Alçaktan pas doksan altı, yüksekten pas doksan dört. Pas özellikleri çok güzel gelmiş. Onun dışında dayanıklılığı da seksen yedi gelmiş İlkay'ın. Evet hocam, İlkay oynatılır mı? Bence oynatılır çünkü pas atmaya yönelik bir oyuncu. Göbeği de domine edebilir. Ama çok fazla defansif özelliği yok. Defansif farkında da altmış dokuz. Yani defansif bir oyuncu, yok edici ya da ön libero oyuncunuz varsa Casemiro, Rice ya da Vieira, Edgar Davids gibi yanına ek olarak da İlkay oynatabilirsiniz ama onun dışında tek başına hem defans hem ofansif kaldırabilir mi tartışılır. Stones'a geldik arkadaşlar. Stones da oyun kurucu olarak gelmiş. En üst seviye dedik ve yüze aldığımızda Stones arkadaşlar defansif farkında doksan bir, katılım doksan bir, doksan üçe doksan dört demiş. doksan üç oluyormuş en fazla. Yani overall diğerlerine göre bir tık daha düşük. Oynatan var mı tabii yorumlara yazsın. Yani bir tık düşük diyebiliriz. Hızına hızlanmasına bakabilir miyim? Hızı yetmiş sekiz. Bak bu güzel. En azından hani genel stoperlere göre bir tık hızlı diyebiliriz. İş yapabilir. Neden yapmasın? Onun dışında Jack Grealish geldi. Benim en çok istediğim oyuncu. Bakalım kaç oluyormuş? Hayda, doksan üçten doksan altı mı oluyormuş? Olmadı. Beni mutsuz etti şimdi bu. Jack Grealish'e baktığımızda top kontrolü güzel. Top sürmek güzel. Sıkı top tutma doksan bir. Alçaktan pas seksen dört. Yüksekten pas seksen. Şimdi bu dayımın zayıf ayak yeteneği iki, zayıf ayak kullanımı bir. Yani hiç kullanmıyor. Yeteneği iki olsa da. Onun dışında bu adam Özelliklerinde yerine orta vesaire var mı? Yok. Dış plase var. Kaptanlık, ayak çalım dönüş, daldırma atacağı, çift vuruş. Yani ortada açamıyor. Jack Grealish beklediğimden kötü gelmiş ama genel olarak baktığımızda O S D doksan dört oynayabiliyor. Kanat da oynayabiliyor. Yine sağ açıkta da oynayabilir. Ama dediğim gibi beklediğimden çok düşük gelmiş Jack Grealish. Onun dışında hocam Bernardo Silva, Goat'ım. Çok severim. Diğer kartlarını oynatıyorum. Ve hocam şöyle geldiğimizde top kontrol doksan beş, top sürme doksan dört, top tutma doksan beş, denge doksan yedi diyor. Gayet iyi özellikleri var. Bak oynar bu adam ha. Yani sağ kanatta da oynuyor. Kısmen sol kanatta oynuyor. Sağ açıkta da çok güzel oynuyor. Yine doksan yedi oynuyor. G F'de de doksan iki oynayabiliyormuş. Yani ne var bunda da? Yerine orta özelliğimiz de var. Daha sonrasında makas çalım, içe sektirme, ara pası, uzak mesafe plase özelliği de varmış bak. Peki bitiriciliğine kaç vermişler bunun abi? Nerede nerede? yetmiş yedi vermişler. Falso da seksen iki. Yani iş yapabilir. Burada en çok iş yapabilen oyuncu Bernardo Silva diyebilirim şu ana kadar. Akanji'ye geldiğimizde yok edici bir kart olarak gelmiş. En üst seviye dediğimizde yüz dediğimizde doksan beş olarak gelmiş. Agresiflik ve ikili mücadele doksan beş doksan iki yok edici kartı gelmiş. Şu an hani beni sarmadı açıkçası. Akanji'yi hani genel özellikle baktığımızda farkındalıkları kötü. Kafa vuruşu ama seksen beşmiş. Yani kornerlerde bir tık işe yarayabilir. Ama beni sardı mı? Yok, sarmadı. Rodri ön libero olarak gelmiş. Defansif özellikleri bu adamın iyi. Burada en alınabilir oyuncu şimdilik bu gibi görünüyor. Ön libero. Yani eğer elinizde Casemiro, Rice gibi oyuncular yoksa defansif katılımı yüksek, ikili mücadelesi ve agresifliği yüksek, boyu uzun, hava toplarında etkili mi? Kafası da kısmen seksene yakın, yetmiş dokuz. Defansif farkındalığı iyi. Şut gücü de yüksek. Dayanıklılığı ve fiziksel temaslı iyi. Yani adam Goat gibi Goat diyebiliriz arkadaşlar. Genel olarak güzel. Kötü değil. Yani buradaki Rodri şu an sanırım en alınabilir oyuncu olarak görünüyor. Ruben Dias'a geldik. En üst seviye doksan dokuz oluyor. İşte oyunun, yani şu an bu kartların en iyisi Ruben Dias gibi görünüyor. Çünkü bu adam hem yok edici, defansif farkındalık doksan dokuz, defans katılım doksan yedi, ikili mücadele doksan sekiz, agresif doksan dokuz, dışlama doksan, fiziksel temas doksan bir. Şurada hocam en yükseğe aldığımızda bütün özellikleri doksan dokuz oluyor. Adam bu adam tam yukarı baktığında bütün özellikleri de doksan dokuz oluyormuş. Yani bu adam oynatılır. Ben bu adamı kesinlikle abi kesinlikle istiyorum diyebilirim arkadaşlar. Hatta ilk on birime Ruben Dias Bastoni ikilisini bile koyabilirim ben çünkü epiklerden çok memnun değilim. Onun dışında hocam geldik Haaland Goat'ımıza. Haaland bu sefer bize ne gösteriyor? Yine doksan dokuz olan bir Haaland var. Hız doksan bir, hızlanma seksen bir, şut gücü doksan iki, fiziksel temas doksan iki, bitiricilik doksan üç. Kafa vuruşu yetmiş sekiz, üzdü biraz. Bir Akanji kadar değil yani. Akanji bile seksen beş. Kurnaz oyuncu olarak görünüyor. Süper yedek var. Yine aynı şekilde ikinci yarı aldığımızda çok ekstra performans sergiliyor. Peki ben bunu Showtime Haaland'la kıyaslarsam, Haaland değil. Haaland'dan Haaland. Nerede bu Showtime Haaland? Heh, hocam karşılaştır dedik. En üst seviye, en üst seviye dediğimizde şöyle baktığımızda gençler bunu alalım, yüz yapalım. Heh.
yüz yaptığımızda ofansif farkındalığı Showtime Haaland'ın daha iyi. Ama top kontrolü, top tutma, sıkı top tutma, alçaktan pas bu Haaland daha iyi. Bitiricilikte öbür Haaland doksan yediyi buluyor. Bu ise doksan üçü buluyor. Takım oyun tarzı yüz olduğundan. Onun dışında e, duran top ve falsoda o artı bir. E, hava toplarında kafa vuruşunda öbürü artı bir. Defansif özellikleri yeni gelen Haaland artı bir. Hız hızlanmaya baktığımızda hızı bunun yüksek, hızlanması onun yüksek. Fiziksel temas yani böyle. Ya Showtime Haaland'dan farkı yok denilebilir ya. Ya aralarında hiç fark yok ya. Farklı farklı kartlarını getiriyor ya. sekizinci Haaland diyebilirim bu gelen. Ama ya aynı özelliklerle getiriyorsun Konami'cim be. Yani yazık günah ya. Aynı özelliklerle getiriyorsun oyuncuları. Ne yapıyorsun gözünü sevdiğim. Artı bir bir şey veriyor, eksi bir bir şey veriyor. Yani yazık denen bir şey var ya. Benim burada tek istediğim uğruna top açtım. Açacak oldum. Ruben Dias var. Diğerleri benim gözümde biraz para tuzağı gibi. Yani çok da yatırılmasına gerek yok diye düşünüyorum. Sadece Ruben Dias istiyorum. Çünkü özelliklere manyak gelmiş ve ben de bir Ruben Dias eksikliğim var. Hocam beş yıldız dedi. Haydi bakalım. Goat'ım, kralım. Ah, Haaland'a tek attık ha. En iyisine tek attık. Ama ne yapalım, bu Haaland'ı. Bunu isteyen çok insan vardır ama hiç istemiyorum. Çünkü gerek yok. Çünkü her hafta bir tane Haaland'ın garip bir kartından, her hafta Mbappe'nin garip bir kartından tiksindim beyler. Yani öyle böyle değil ya. Yani farklı oyuncular getir bize Konami ya. Sırf Minecraft harcatmak için, para harcatmak için. Ya bu yaptığın iş değil ya. Hocam kim geldi? Bernardo Silva mı geldi? Evet. Evet. Bu da bizde vardı. En iyi ikinci oyuncu. Şu an hani overall'a göre baktığımızda dayım da bize vardı. Şöyle baktığımızda kimler gel gelecek? Bir Ruben Dias kaldı istediklerimizden. Diğerlerini istemiyordum zaten. Sadece Ruben Dias'ı istiyordum. Sadece Ruben Dias gelse çok güzel olur. Gerçekten Rodri falan gelme. Yani Rodri de olur hadi ama Akanji, Stones falan gönderme bana kanka. Ruben Dias'ı gönder ya kesinlikle. Konami. Ruben Dias istiyorum. Diğerlerini istemiyorum ya. Haydi Goat'ım. İlkay geldi. Bir O S, bir göbek, bir de Santfor aldık abi. Bir O S, bir göbek, bir de Santfor. Benim kadroda Ruben Dias'ın doksan altı falan kartı var mı lan? Varsa onu oynatayım anasını satayım. Koulibaly bir tık ağır kalıyor. Bastoni var tamam. doksan beşlik Ruben Dias var mı lan? Bir tane Ruben Dias. Ruben Dias yok. doksan dörtlük mü var? doksan dörtlük Rodri de var. Ruben Dias'ın da doksan dörtlük kartı var. Yani vallahi gider bunu oynatırım ya. Bu yeni çıkardıklarımız sırala. Alınma sırası. İlkay'ı buraya koyduk. Haaland'ı. Lan kalede ne işi var? Dur. Ha. Ha, dünkü şeyden, yayından. Bernardo Silva Goat'ımı da aldık. Buraya koyduk.
Tamam. üç tane stili çektik arkadaşlar. Sizin çok istedikleriniz olabilir bunlar ama ben <laughs> hiç istemiyordum. Ama maalesef bunlar geldi bana. Ruben Dias çok istemiştim gelir diye. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu City'leri deneme videosu da gelir zaten. Siz hangilerini çıkardınız yorumlara yazın ya da e, top açmaya değer mi? Çıkardığınızda oynattınız mı, performansları nasıl? Ekstrası var mı? Bu Haaland'ın, Bernardo Silva'nın ya da İlkay'ın ya da diğerlerinin. Yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlarda bir tartışalım bu Konami'nin bize derdi ne? Artık gerçekten çok hayret ediyorum. Konami neden bu kadar çok parayı seviyor? Eskiden verdiğin topların bir şerefi vardı. Yani şu an çok da şeref bile kalmadı diyebiliriz. Haftaya da doksanlık değil doksan birlik Haaland gelir. Hızı daha yüksek olur. Hızlanması daha aşağı olur. Alıştık ama ya yapma böyle şeyler. Gözünü sevdim ya. Bize farklı oyuncular getir, gözünü seveyim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.